Bir gol vardı desem. Süper Lig'de atılmış bir gol vardı. Geçen sezon atıldı. Antalyaspor atıldı. Victor Osimhen attı. Rövaşata'yla. Bir tane daha söylüyorum.
Ya benim o Hı hı.
Manisa Spor'a Ümit Karan attı. Orhan Akaç'tı. Çok uzaklardan gelişine Van Basten misin Ümit Karan golü.
Hımm. Evet, hatırladım şimdi golü. Ben de işte yine o tarihlere gideceğim. Samsunspor maçı. Alex'in de defanstan seken topa röveşatayla golü.
Rövaşata.
Ak- aklıma ilk gelen oydu.
Evet.
İkincisi de hani önem açısından çok belki önemli bir gol değil ama o Ankaraspor'a, Ankaragücü'ne altı attığımız maçta Alex'in ceza sahası dışından bir aşırtması var. Ben teknik olarak hani o kadar kaliteli bir aşırtmayı çok fazla gördüğümü hatırlamıyorum.
Hatırlıyorum. altı sıfır altı sıfır maç sanırım.
Altı birlik ma-, altı birlik maç.
Öyle mi?
altı bir.
Öyle bir maç. dört Alex atıyor sanırım.
Aa, orada hani Alex'in aynı her türlü gol atıyor orada. Frikikten atıyor, penaltıdan atıyor, aşırtma atıyor. Ama gerçekten hani bir imza vuruşu, mükemmel bir teknik. Bir de o gol geldi aklıma.
Şey nasıldı bu Galatasaray maçında uzaktan bir kere sektirip gelişine kapattığı?
iki sıfır ilk yarı iki sıfır.
Aa, şey, iki iki.
Skoru, skoru hatırlamıyorum ama.
iki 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 bitti.
İki ikilik maç.
Musa Sow, Alper.
Ben paket olarak söylemek istiyorum. Sneijder'in bir soldan bir sağdan attığı e, goller.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Bir de Sneijder'i düşününce bu aklıma şey geldi. Bir Trabzon maçı. Sanırım maç Trabzon'daydı, taraftarsızdı. Kaleci Onur olması lazım. Top böyle çok değişik bir falso almıştı. Bayağı uzaktan bir free kick golüydü. Yine Sneijder atmıştı.
Free kick golü.
O da çok güzel bir goldü bence.
O, Onur, Onur, Onur kaleciydi.
Aynen öyle.
Kaleci Onur'du, hatırlıyorum.